Selamlar sevgili Geek Muhabbeti izleyicilerimiz. Bugün eski bir dostla tanışmışçasına bir huzur ve mutluluk var içimde. Çünkü Yiğitcan Erdoğan, Can Türkdoğan ve ben Ömercan Güldal toplandık. Evet, doğru tahmin ettiniz. Flash'ın son hatta iki bölümünden birden bahsetmek için buradayız. Ee, keşke burada olmasaydık mı diyoruz? <laughs> Yoksa Flash e, artık son bölümüyle bize hani bir süper kahraman dizisi, normal adam dizisi de <laughs> olarak hizmet etmeye başladı, karar verdi.
Evet.
Neyse ki ben bölümün sonlarına doğru yaklaşırken hani dizi bitmek üzere, vakti kalmadı diye zannediyorum, tamam mı? Daha beş on dakikası varmış meğersem, hani sıkıldığım için <laughs> bitmesini bekliyorum.
Hı hı.
Ben zannettim ki ikinci iki üç bölüme de uzayacak bu adam adam gezme hali. Zannediyorum, çok şükür biliyorum en sonundan başladım mevzunun ama yani ilk aklıma <laughs> geldi. Umarım bu bölüm bitecek diyorum. Size nasıl geliyor? Şey muhabbeti, hızının olmama muhabbeti.
E, biteceğini biliyoruz zaten çünkü e, şeyin Laurel'ın cenazesine gitti hızıyla.
Aa, ben onu geçmiş diye düşündüm.
Bu arada ben hani geç kaldım falan filan dedi ya. Bu arada Arrow'a girdik şu anda ama hani e, geç kaldım dedi demesinin dediğinde ilk başta aa ne güzel bak işte hızlı olmadığı için uçakla falan gelmiş.
Yo ama evet.
O yüzden geç kalmış diye sevinirken sonra hızla gitti.
Ama zaten o ilk ilk gösterildiği zaman da hızlı gitti.
Ve tadım kaçtı.
İlk sahnede, ilk sekansta da belliydi.
Doğru, ben unutmuştum. Bir an öyle
Yıllar önce. Bir söyleyeceğim.
Evet evet.
düşünmüştüm.
Ben, ben senin dediğin bağlantıyı hiç kurmamıştım bu arada. Yani bana öncesi herhalde diye düşünmüştüm ben.
Yani şöyle geç öncesinde geçiyorsa yani Zoom'la mı uğraşıyorsun? Zoom'dan dolayı mı geciktin dedi ya.
Evet.
Ama Zoom'un Earth two'da olduğu çok uzun bir aralık var ya.
Doğru söylüyorsun.
Yani sonradan evet otomatikman sonrası diye düşündüm zaten.
Bu sonrası yani.
Ama zaten Flash ya şimdi şöyle.
Ya Flash'ı Flash'ı hani...
Eğer hızını geri kazanamayacaksa zaten diziyi çöpe atalım zaten.
Hayır işte benim alternatif bir şeyim vardı. Şimdi bu hala bu arada sonrasında yüzde yüz emin değilim ama bana öyle mantıklı geliyor.
Hı.
Benim şeyim şuydu yani Barry Allen şimdi filmi geliyor ya. Barry Allen olacak oradaki karakterde. Benim şahsi teorim film, D C filmdeki karakterlerin dizide kullanılmasını istemiyor ya.
Hı.
Dolayısıyla Barry Allen'ı kullanmayın, Wally West'e geçin diyecek.
Ha.
Anladın mı? Bu okey yani bunlar da Speedster'ı bırakıp Wally West'e geçecekler diye bir teorim var.
Ama
Hala olabilir bu arada. Çünkü Wally West'i bir şey için hazırlıyorlar. Yani gözümüze sokuyorlar karakterini bilmem. Flash'a hayranlığını.
ben var ya, ben o konuda şüphe duymaya başladım abi. Sen ilk hani Wally West'te çizgi romanlarda da bir Speedster bilmem dediğinden beri bekliyoruz bunu.
Aha.
Ama bunu Spivet için de bekledik. Ee, şimdi bu Jesse Quick için yani olabilir deniyor.
Jesse Quick için.
İşte bence her çizgi romanda Speedster olduğu bilinen tip burada olacak diye bir şey yok artık ya. Yani o Spivet'ı hazırladılar sanki. Gitti sonra.
Evet.
Wally West'i sen yapıyorlar mı diyorsun?
Ve yani bayağı unuttuk Spivet'ı, farkındasınız değil mi? Bayağı artı sonsuzluğa gitti kız yani.
Tabii tabii ama bence Wally West'i e, hiçbir şey için değilse Kid Flash için hazırlanıyor. Çünkü Wally West e, Barry Allen ölmeden önce Barry Allen'ın sidekick'iydi. Kid Flash'ti yani çizgi romanlarda. Sonra Barry Allen hakkın rahmetine kavuşunca abisinin yani şeyinin daha doğrusu yani işte şeyinin titrini devraldı.
Sidekick olarak kullanacaklar diye düşünüyorsun sen.
Evet yani bence çünkü bu bölümdeki şey falan baba lütfen beni şeyle tanıştır falan filan tripleri çok hani anladın mı?
He.
Flash'a hayranlık geliştirmeye falan başladı. Çok böyle sidekick'liğe hazırlık gibi geldi bana.
Bir de zaten işte hani işte şey falan bir çocuk böyle hızmız düşkünü böyle ama falan filan böyle.
Ya onlar evet, onları verip veriştirip duruyorlar da ne bileyim. Ben artık illa bir yere bağlanmaya da bilir. Hani karakter olsun, aşk üçgeni, baş üçgeni olsun.
Ya tabii ki.
<laughs> Onun için koyuyorlar gibi geliyor bana.
Ya gerçekten o yüzde doksan sebebi olabilir zaten canım, katılıyorum. Ama benim öyle bir şeyim vardı ama bu Arrow sahnesi sonrasında ise yok, zaten gücünü geri alacak. Yani o yüzden şu, bir şey, bir de yani o yüzden bu şeyler iyice anlamsızlaşıyor. Anladın mı? Bir zaten bu işte normal aman donumu bugün normal hızlı giymek zorunda kaldım, Allah kahretsin buhranları. Bir ikincisi de abi sen bunu hak etmedin ki, o kadar ucuz verdin ki güçlerini. on beş dakika diplomasi masasında verdin yani.
Heh, şimdi o bölüme bir geri dönelim aynen. Geçen bölüm, yani bir önceki bölüm, Barry'nin ve ekibin diyelim yani planı hakkında ne düşünüyorsunuz beyler?
Abi dünyanın saçma sapan planı bence. Bilmiyorum Can sen ne diyorsun ama.
Orijinal plan neydi? Orijinal plan kapıyı açacağız ve Zoom'u
Kapıyı açacağız, Zoom'u gelecek, Zoom'u
Zoom'un
döveceğiz.
döveceğiz.
gelebiliriz.
Evet.
Abi uzun yıllardır kafamı kurcalayan bir soru var.
<laughs> Neymiş?
Ya bu Zoom, bu breach açılır açılmaz işte bu Cisco ilk açmayı deniyor ya.
Hı. Hı.
Orada o breach'i nasıl fark ediyor kendi dünyasında? Oo, bir anda breach açılıyor da ben bir oraya gideyim hemen. Her dakika o hastane etrafında mı geziyor adam? Günde patrol gibi geziyor mu şehri yani?
Bence genel bir... Bu arada bence genel olarak geziyor bir itlik puşluk nerede yapabilirim diye. Ama onun haricinde bir de breach'lere bir yatkınlığı da var sanırım. Anladın mı? Yani...
Belki onun işte evren...
Ne yapıyor? Hatim mi geliyor o açılınca?
Evet evet olabilir çünkü...
Evet, ya, e- evrendeki paralel evrenlerin kesiştiği zaman oluşan enerji dalgalarını hissediyor olabilir. O da bir speedster olduğu için falan filan.
Gibi gibi.
Ama yani hani evet, hikayeyi, öyküyü devam ettirmek için bunu da tembel bir şekilde buraya bağlamak ikna edici gelmeyebilir sana, ona bir şey demiyorum.
Evet.
Gelmiyor.
Tamam. <laughs> Canım sağ olsun, ne diyeyim.
Abi bu arada ama öteki tarafta yani Breach'in öteki tarafında olanlar da çok anlamlı hareketler değil ki. Geldi orada yani işte çıktı muhteşem planları dizine pranga atmak. Tebrikler. Ondan sonra yani eliyle titreşip çıkabildi.
Ya hakikaten ya. Başka...
Abi sen de speedster'sın, anladın mı? Yani sen şey değilsin ki. Yani Zoom böyle Godzilla değil ki, anladın mı? Sen anlamıyorsun nasıl yaptığını.
Yo, daha önce de yaptılar bir de. Objelerin içinden geçildi yani, ne olacak?
Evet. Tabii defalarca yapıldı yani.
Ki Wally West'i kaçırıp da yani tutsak edip karşılığında bir anlaşma önermesi falan falan bunları yapabileceği de akıllarına gelemiyor mu? Yani Flash'ın Barry olduğunu biliyor.
Ki. Biliyor. Evini biliyor.
Zaten ekibin geri kalanını tanıyor birebir falan. Yani Wally'yi kaçırması hani sevdiklerimize zarar verebilir. Zaten hepimiz sevdiklerimiz burada bir aradayız yani.
Evet.
Her an gelip birimizi kaçırabilir. Bunu yani önceden tahmin edebilmek gerekiyordu sanki biraz.
Hayır bir de tam, hadi tahmin edemedin. Hadi o pranga zaten bu arada bacağını tutan prangayı eliyle nasıl söküyor onu da anlamadım. Ama hadi tamam.
Değil mi? Bacağını titreştirse bari.
Evet yani okey hadi hadi.
Olayı eli abi. İlk en başından beri elini gösteriyor ya.
Abi
Niye acaba? Neyse.
başka bir yerden antrenmanlı. Abi bu şeye gitmiş, tutmuş, Wally West'i kaçırmış. Diyor ki hızını ver yoksa alacağım çocuğu.
Tamam diyor, vereceğim sana hızımı. Birincisi bu nasıl bir exchange? Yani Speed Force böyle Speed Force'u kapsüle koyabildiğiniz an siz zaten bitirdiniz Flash'ın mitolojisini.
<laughs> Evet ya.
<laughs> Bence de.
Ne abi bu böcek ilacı mı anasını satayım? Böyle bir şey olabilir mi? Oldu olacak herkesi dağıtalım marketten yani böyle bir şeyse.
Hayır, herkesi bırak. Ee, bir sıkıntı çıktığı zaman zaten e, Cisco da içsin ondan. Caitlyn de içsin bundan sonra.
Abi evet yani o zaman Flash böyle düzenli olarak kan versin, komple hepsi beraber lokomotif gibi geçsinler.
Team Speedster yani.
Böyle saçma sapan şey olmaz. Aa, onun haricinde bir de tamam okey ver çocuğu diyor. Tamam mı? Çünkü çocukla Speed Force aynı anda verilebilecek şey değil. Belli ki çünkü on beş dakika operasyon gerekiyor Speed Force alınması için. Ver çocuğu diyor. Zoom da veriyor.
Hı hı.
Abi sonra o saatten sonra sizin şerefleriniz mi tuttu? Sık kafasında bir şey yap yani. Bu ne?
on beş dakika bekliyorlar şeyin e, sağlık ocağı gibi.
Tabii. Bu arada bir de istişare dönüyor. Anladın mı? Hani böyle ah şey, sen niye böyle yaptın? Böyle yaptım işte ben şöyleydim. Küçükken babam beni şöyle dövüyordu.
Ama yani iyi adamların işte sözünü tutması lazım abi. Şeref, onur, onların ne farkı var o zaman Zoom'dan?
Abi bilmiyorum, Harrison Wells Turtle öldürdü iki bölüm önce, hatırlatırım bu arada. Yani çok da o kadar süper über.
Ya, e,
O Harrison. Ne bileyim.
Orada da Harrison. Yok mu Harrison değil mi artık?
Harrison'a vurdursunlar.
bir de yani hani milleti kaçırıyor bilmem ne katil falan filan.
Öbürleri bırakmayacak nasıl?
İçeriye tıkma yani öldürmeye geçtim. İçerideki cam odalardan birine niye tıkmaya çalışmıyorsun herifi yani?
Ha evet bu arada zaten ne yapacaklardı?
Hmm.
Yani anladın mı? Yani Zoom'u ne yapacak? Barry ne yapmayı düşünüyordu? Bir yere tıkacak.
Ne yapacaklar ya hakikaten koy.
İşte aşağılayıp ruhun şeyini kıracak, hevesini kıracak böyle.
<laughs> Ya evet abi böyle yani bağırarak. Hayır Flash'a her şey motivasyonla yaşanıyor. Acaba bu da demotive etmeye mi çalışıyordu o bakımdan?
Değil mi? Hızım yok. Ah, çünkü isteğimi kaybettim. Ah, koşamıyorum.
Aynen.
<laughs> Böyle.
Ya ya da bırakın hız gücü vermeyin, bir yerde dursun, ölecek zaten.
Hayır abi bu...
Ne?
Ölüyor işte ya Zoom. O yüzden Barry'nin hızını almak istiyor.
Ha bak çok doğru dedin. Earth two'da bıraksa kendi kendine ölecekti.
Bu arada evet yani.
Yani onun ama süresi hani atıyorum beş yıl sonra ölecekse daha bir sürü insana zarar verebilir gibi düşünmüş olabilirler.
Ya abi bak. Şimdi Earth two'nun başına geleceklerden dolayı portalı açtın, aldın, geldin.
Ve bütün arkadaşların hayatı mahvoldu ya.
Abi o evet bütün arkadaşlar hayatı mahvoldu ve sen sadece Earth two'nun başına gelebileceklerden korkarak bu portalı açma kararı aldın ve Earth one'ı da tehlikeye attın ya. Bu mantaliteden sonra vereceğin karar senin benim üvey kardeşimi iki, iki, iki gün önce tanıştığım üvey kardeşimi kurtarmak için ben şu an bu terörize eden yaratığın ömrünü uzatmakla kalmıyorum, bir de güçlerini iki katına çıkartıyorum olmamalı.
Doğru, haklısın.
Ya böyle saçma sapan bir şey olabilir mi lan? Yani çünkü sen bir de portal da açıldı artık ha. Yani Earth one'a da girip gidebiliyor.
Evet doğru.
Sıçtın dünya, iki dünyanın da ağzına.
Hmm.
Tebrikler. Bravo. Ondan sonra...
Kimi çağır? Arrow'u çağıracak.
<laughs> Abi bundan sonra...
Lazarus Pit'ten
Aslında çağırsalar ya keşke ya. Flash başı sık şey Arrow başı sıkınca çağırıyor Barry'i. Bu da bunu çağırsa.
Ya ondan sonra gelsin o Star Labs'da kendini suçlasın. Çünkü
<laughs> toplu bir
süper gücü o belli ki.
Hayır ya, görmediği zaman ok atacak. <laughs>
Bu dünyayı dize getirecek oğlum. Zoom o zaman Arrow zaten gelir. Bu dünyayı dize getirdim. Sırada başka dünyalar var diye.
Ha ha, anladım.
Ha, kemerime çentik atacağım.
Dünyaya savaş açtı ya işte.
Ben onu da merak ettim ya. Öbür Earth two'yu dize getirmiş, mahvetmiş ama bir tane mağarada yaşıyor kendisi.
Bu arada evet
Ya evet.
Yani
yani. Fecaat bir
Bu arada yani örttüğün
ne başarmış ki orada?
barajda, mağarada diyor. Barajda, boktan bir yerde yaşıyor yani.
Nemli. Değil mi? Anlamsız.
yani bir de şey yani fethettin ne? İki hafta önce gittik oraya. Millet caz kulübünde şarkı söylüyordu bu arada. Yani nasıl bir
Evet yani bu arada.
Hani değil mi? Sanki Zoom diye sokaklarda geziyorlar yani.
<laughs>
Hayır yani biz iki Zoom heykeli falan göreydik bari, yok. Sen ba-
Dünyayı dize getirdin.
Takıldı ya abi işte fethettim falan.
bu bayağı hakikaten nemli mağarasında şey zannediyor yani.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim bak. Şimdi Jay manyak çıktı ya.
Evet.
Yani Jesse Eisenberg versiyon şeyli e, düzeyinde delilik çıktı. Ben bunu da için inandırıcı bulmadım. Çünkü bunca zamandır o öbür hali ki onu da bir uzun uzun gömelim.
Evet.
<laughs> Lütfen, şimdi hatırladım çünkü onu. Yani yanlarında aklı selim bir tip gibi gezindi o kadar. Yani o kadar herif dengesiz e, falanlar yaşayacak bir tipse iki fire vermez miydi canım bunca zaman?
Abi tabii ki ama işte bir de oradaki Time Remnant açıklamasına tüküreyim ben zaten. Yani
Ben o açıklamayı kabul etmeyi...
Çok çok iyi bir plan.
Evet. Hı.
ya abi geçmişte geçmişe dönmüş, geçmişteki izi mi gelecek?
Dalga geçiyorum yine.
Arkada geçmiş hali onun bir çeşit. Veya Remnant yani.
Geçmiş halini ikna etmiş. Ölmeye.
Geçmiş hali ne lan? Yani geçmişe döndü. Bu geçmişe dönmüş hali
Başka bir halini aldı.
Şey değil değil mi bak? Geçmişteki hali alıp getirmiyor. Bir geçmişte fazlalık kalma, Remnant dedin sen az önce, yani geriye kalan anlamında. Hani öyle bir laf ettiler değil mi? Ben mi hayal kurdum yoksa?
Remnant dediler.
Çünkü geçmişteki halini alsa onu öldürünce kendisi de ölmesi gerekmiyor mu gibi geleceğe dönüşten öğrendiğim zaman yolculuğu teorileri, fikirlerini ortaya atmak zorunda hissediyorum.
Remnant dediler.
Öyle değil galiba.
Abi ben ya ben hiç bilmiyorum. Bence götlerinden hakikaten yani uydurdular bu e,
Attılar.
Ve ve
Jay Garrick eşittir Hunter'ı şey yapmak için.
ve sonra Jay oynayan adamı dediler ki hadi bağla. <laughs> Ne bok yersen ye.
<laughs>
<laughs> O da elinden geldiğince açıkladı o sahnede.
Ama yani sanki bazı şeyleri kendi yaşamış gibi. Bak şimdi hani sonuçta o Caitlin'le aşk yaşayan Jay Garrick
Olmalı ki Caitlin'i o anılardan istismar edebilsin şimdi yaptığı gibi.
olmalı ki ki
Doğru. Can'ın dediği doğru.
yani hem öyle.
Abi bir şey diyeceğim. Bence senaristlerden fazla düşünüyoruz bu konuyla ilgili şu an.
<laughs> Olabilir.
Abi yani bu kadar.
Senaristlerin zerre düşünmediğini anlamak zor değil yani şu anda.
<laughs> Yani çünkü ortanın içine bir küçük kaka bıraktılar ve hakikaten niye o ölmüyor?
Ve kimse temizleyemiyor abi o kakayı. Yani çok kötü gerçekten. Flash'ın süper hızlı adam değil de normal adam olduğu bölüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir bölümdü sizce genel olarak? Yani...
Sıkıcılar sıkıcısı, buhranlar buhranı. Gereksiz bir bölümdü. Yaşlanan bir de araya küçük bir şey koydukları.
He.
Yani en azından ondan bahsedelim.
Ha bir de Griffin Gray doğru. Yaşlı amca şey amca değil de yani amcaya dönüşme gücü olan adam vardı.
Evet yani.
Abi bölüm şimdi bu normalleşme işte aman sabah kahvem düştü de tutamıyorum falan filan üzüntüleri bence çok fazla işlemediler ama zaten hak etmediler. Yani buhranla çok vermedi, anladın mı? Ah ben lanet olsun falan filan çok girmedi ama abi süper kahramanın gücünü kaybetmesi ta işte meşhur o Spider-Man No More hikayesinden beri çok yani cix bir hikaye, anladın mı? Çok meşhur bir şey.
Her süper kahramanın başı bir kere geliyor herhalde.
Her bir kere geliyor Batman hariç.
Evet. <laughs> Niye o da parasını kaybetti olmuyor?
<laughs> Ama <laughs> yok hiç öyle bir şey yok. Ne, ama işte bu abi hak etmedin ki sen. O kadar ucuz kaybettin güçlerini zaten.
Hmm.
Anlamı yok.
E, ellerinle verdin yani abi al.
Ve evet bir de bu arada yani bu hikayelerde genelde şey olur.
Ee, süper gücünü kaybettikten sonra süper gücü olmadan bir kere böyle düşmanını yener de evet böyle bir şey, mesela Iron Man üç gibi, anladın mı?
Ben onu bekledim ya. <laughs>
Iron Man üçte hayır ama çok güzel yumruk yiyerek yaptı abi.
Bir dakika ya. E biz ne diyoruz? Yaptı bunu zaten. Ha, okey.
Yani onu diyecektim.
Adam yaşlanarak kendi öldü yani, anladın mı?
Evet.
<laughs> Doğru.
Eceliyle vefat etti yani.
<laughs> Doğru doğru.
Hayır abi zaten tam videonun öncesinde senin dediğin gibi yani Flash alt etmese yan mahalledeki İsmail abi alt edecekmiş zaten, anladın mı? Ya çünkü sadece yumruk <laughs> yemesi gerekiyor yani birinin.
Kavga çıkınca.
Çünkü bak Iron Man üçün konusu oydu ya, Iron Man zırhı olmadan bu herif Iron Man mi?
Evet.
Ve onu konuşuyordu ve onun sonucunda herif okey bak hani her zaman bir işte bir şey, MacGyver'lık bir şeylik şeylik yapıyor. Okey. Sen ne yaptın? Yani seni Barry Allen'ı Flash yapan şey ne? Çok güzel yumruk yedin, helal olsun, tebrikler. Yani anladın mı? Bu hiç buna güzel güzel şey yapamadı.
Doğru. Doğru.
Bence o yüzden o konuları hiç doğru düzgün işleyemedi ama zaten yani işte okey. Yani işte.
Bak ama izlerken bir noktaya Ömercan değindi. Böyle e, işte ilk şeyi e, dedektiflik yaparak bazı bir şeyleri çözmeye çalışıyordu.
Ha doğru ama çok az işlediler.
Adli kriminal şeylerle çok az
Ama onu bir...
Şeyi de araba kaza sahnesi kısmında hani kaza nasıl olmuş, kim yapmış etmiş diye anlamaya çalışırlarken
işlediler.
Evet, çok kısa ama geçtiler.
çok kısa, doğru.
Aslında ona daha vurgu yapsalar daha anlamlı olurdu.
Adam akıllı işleseler şey olacaktı. Ya da yani hani bu normal hayata dönmenin buhranı yerine biraz geyikli geyikli Flash için eğlenceli olabilecek bir şekilde verselerdi bu bölüm kıçımızın kenarının tereyağı gibi olmayacaktı yani.
Yani o katılmıyorum sana o konuda çok fazla. O, bence o şeyde
O zaman kalk git buradan.
aşk olsun.
<laughs> Dalga geçiyorum. Buyurun.
Oğlum adam kaç haftadır yok, insan iki fikrine katılır ya.
Yazıklar olsun.
Ayıp ya.
Her şeyime katılmadı ya. Bugün resmen muhalefet etti.
Bir de Caitlin'le Killer Frost karşılaştı ve de cam kırdılar.
Abi ben çok yani Killer Snow, Killer, Killer Snow diyecektim kıza. Killer Frost'un ölmesine çok memnun oldum. Çünkü kız o kadar böyle utanç verici oynuyor ki
Kötüydü ki.
Ya evet ya.
yani.
Evet.
Abi bak artık cringe, gözlerini kıstırtıyor böyle falan değil.
<laughs>
Utanç verici oynuyor, anladın mı yani? Abi böyle <laughs> memintoları niye açmıyorsun falan filan diye.
Evet ya, bir de bu kadar <laughs> ya, ya.
Seviyesiz muhabbet. Çünkü bir insan kötü oldu mu otomatikman aynı zamanda seks apelitesini sergiler.
He.
Evet.
Tebrikler.
Ve yavan yavan konuşur yani.
Abi o ruja da tüküreyim, o rimele de tüküreyim. O nasıl bir şey? Allah'tan öldü yani de bu arada. Çünkü
Öldüğünde çok sevindim ben de.
gerçekten yani.
Ee, şey açısından da hoşuma gitti. Dizi, dizinin uzun zamandır ilk defa hani böyle yani çok cesur diyemeyeceğim tabii, çok yanın yana ama birilerini öldürebilmiş olması.
Bölümü
Aynı oyuncusu ana karakteri değilse bile aynı oyuncunun oynadığı yan karakteri <laughs> öldürmüş olması bir parça diziyi heyecanlı yaptı gibi geldi bana o an açıkçası.
Evet. Evet. <laughs>
Ya da sadece gerçekten Killer Frost'u öldürdükleri için sevinmiş de olabilirim.
Bence abi öyle oldu biraz açıkçası. Şimdi o en büyük soru, demir maskeli adam kim?
Evet ya, onu bir türlü çözemedik.
başka hiçbir tek o kaldı yani bu bölüm.
Ben onun içinden de C G çıkacak diye düşünüyorum. <laughs>
Bu arada beyaz bir adammış falan. Ben sağ solda baktım.
Yok ben de aksi beyaz mı ya? Bana
Bak gene
Evet,
zenci gibi
katılmıyor.
enses,
geldi.
Gene neden bu çocuk ne dese dese karşı çıkıyorsun?
ensesinde sarı saçlı beyaz bir adam gibi duruyor. White Caucasian male falan yani.
Adam ak diyor, sen kara diyorsun ya.
Yani
Abi ben de ona özellikle baktım çünkü Wally West en akla yatan teo şey ya şu an. Ee, örnek ya orada. Yani niye bilmiyorum ama benim çok içim içime sindi yani. Ama
ya Çaycı Hüseyin çıkarsa işte o zaman boku yeriz.
Bir ihtiyacı var ama Zoom'un ona. Çay mı ihtiyacı yani?
evet.
Bu mu senin ihtiyacın?
<laughs>
Sürekli tiryaki olmuş adam.
Tık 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 tık.
Acaba babası mı lan?
Vay.
Yani.
Çünkü askeri kod kullanıyor dedi ya. Babası savaştan dönmüştü.
Hmm.
Çok mantıklı bir teori.
Olabilir.
Bir de yani böyle tam o babasını böyle hapse tutacak falan pezevenk gibi bir insan ya.
Kesin babası çıkacak. Şu an inandım sana.
Olabilir ama ne kadar ne kadar iğrenç bir şey oldu babası çıkarsa bu arada. Yani bu var ya sezon işte başından beri gösterdiğimiz gizemli adam bir bölüm önce gösterdiğimiz babasıymış.
Babası falan değil bence ya. Ya ama kim? Evet, kim hiçbir fikrim yok.
Ya hakikaten C G çıkarsa bu arada söyleyeyim.
Ha şeyi de düşündüm mesela. Biri çıkar ve heyecanlanırız veya şaşırırız. Kim ki o?
Yok abi işte Wally West.
Oliver Queen.
<laughs> Yani.
<laughs> Meğerse hakkı.
O, o evrenin Oliver Queen'i olabilir mi acaba?
Aynen.
<laughs>
O evrende Arrow şey değil miydi?
Babası.
Ha babası falan da doğru.
Babasıydı.
E tamam işte Oliver çıkabilir. Oliver da demir maskeli adam.
Aynen.
Ne bileyim abi yani. Ya da Laura.
Leonardo DiCaprio çıkarmış.
Ha oldu. <laughs> Sırf bu yüzden. Tebrik ederim.
Hepimizin küçüklükten televizyonda doksan üç kere izlediği Demir Maske.
Yo ben D V D'sinden izliyordum. Çok seviyordum o filmi.
Ben de sonra internetten izledim.
Bu Türk Parlament sinema gecelerinde oynamıştı sanırım.
Olur mu lan o kadar eski mi be Demir Maskeli Adam? O kadar eski değil bence.
Bayağı eski. Ben ortaokulda falandım yani.
Oğlum doksan üç falan değil bu arada. Bu
Parlament sistemi okudum çok eski.
Ulan ben doksan üçte altı yaşındaydım. O zaman da şeyde değildim yani. Ortaokulda değildim.
yok çünkü do, doksan, evet.
on on bir yaşında falandım. İşte doksan yedi doksan sekiz falan değil midir?
Titanic'ten sonradır abi. Titanic doksan sekiz.
Tank'ten sonra sanki. Evet sevgili arkadaşlar, Flash'tan o kadar baydık ki başka şeylerden bahsetmeye başladık gördüğünüz gibi. Siz başka şeylerden bahsetmeye başladınız mı? Yoksa Flash'ı hala severek manyakça izliyorsunuz ve bizim bu yorumlarımıza kesinlikle katılmayıp bizi bir tarafların bir tarafına mı sokuyorsunuz? Aşağı yorum yazmayı unutmayın, çekinmeyin. Kanalımızı ziyaret edin, sitemize bir bakın ve de beğendiyseniz videomuzu paylaşın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça.